Sizlere kolyeyi hediye etmek istiyoruz. Ulaşamıyoruz. Ne kadar kibirli ekibiniz var. Bunu bize mi söyledin? Ömer. Durun bir sakin chat ya. Bir durun hemen, bir tepki vermeyin amına koyayım. Dur. Merak ettim yani, bir saldırmak için söylemedim. Bir açıklasın da yazısını görürseniz kopyalayın. Merak ettim harbiden. Kibirli bir ekip yani, benim çevremde kibirli, artist, egoist, öyle abuk subuk insanları küçümseyen insanlar bulunmaz. Onu bir baştan söyleyeyim. O yüzden laflarınızı söylerken eğer banaysa o laf, bizim ekibe ise asla ve asla kabul etmem böyle bir şeyi. Ee, şunu anlamayan insanlar var. Yaşıyorum bunu bu arada. O yüzden odaklandım bu kadar. Bir keresinde sadece Discord iletişime geçtik ama konuşamadım yani. Bana denk geldi. Belki de ortamda baş, başka kişiye sinirlendi. Aslında bir keresinde sadece Discord iletişime geçtik ama konuşamadım yani. Ya da arkadaşlar bakın, ben Tuğkan abiye hediye yollamak istiyorum veya birine hediye yollamak istiyorum diyen binlerce insan var. Ee, binlerce insan mesaj atıyor. Modlara yazıyorlar, bilmem ne yazıyorlar. Bunların arasında yalan söyleyeni, konuşmak için çabalayanı, ee, hediye yollamak istemeyeni veya gerçekten hediye yollamak isteyeni bir sürü insan dolanıyor. Şimdi siz bu tip durumlarda kaldığınızda biraz empati yapmak zorundasınız. Yani dünya sizin etrafınızda dönmüyor. Bizim de etrafımızda dönmüyor. Ama e, sen bir bireysin ama o adam orada binlerce kişiyle uğraşıyor. Şimdi kimi insandan şöyle yorum alıyorum. Ha biz ulaşmaya çalıştık mailden veya başka bir yerden ulaşamadık. Normal tabii, bu kadar yoğunluk var, bu kadar insan ulaşmaya çalışıyor deyip giden tayfa var. Bir de la amına koduklarım ne kadar kibirli artistsiz, bir hediye yollayalım dedik. Siklemediniz bile. Ya senden haberi bile yok insanların. Eğer böyle niyette zaten hediye yollayacaksanız lütfen ve lütfen hediye yollamayın. Ben böyle bir talepte bulundum mu? Bulunmadım. Senin içinden mi gelmiş? Gelmiş. Eyvallah, Allah razı olsun. Ama ulaşamadın diye bizim ekibe veya bana hakaret etmek veya kötü yorum yapmak, ee, suçlamak dünyanın en bencilce hareketi. Ben onu diyen adama küfür ediyorum. Ediyorum yani. Yapacak başka bir şey. Hayır öyle demek istemem. Sadece önce sizle iletişime geçtim. Donate olarak yaptık ve sizlere hakaret etmek değil amacım. E, kibirli diyorsun Ömer. Bizim ekipte kimsenin kibiri mibiri yok oğlum. Bizim ekip ne ben ne benim ekibim. Şu Twitch'te otuz izlenmeden şu izlenmeye kadar ne bir tavrımız değişti, ne bir şeklimiz değişti, ne bir konuşmamız değişti. Biz neysek aynen devam ediyoruz ve her günde bunu kendime ve ekibime hatırlatıyorum. Bugün varız, yarın yokuz. Ben böyle yetişen ve böyle yetiştiren bir insanım.
Bunun aksini iddia eden de yüksek ihtimal ya benim hater'ımdır ya da beyni yıkanmış bir ikinci hater modelidir. O yüzden bunları bana söylemeniz beni etkilemez. Ama kendinize yazık edersiniz. Ya kendinizi kötü düştü. Bak ne oldu sana şu an kızdım ben ister istemez. Çünkü benim alakam olmayan bir konuda ben laf yedim. Ya da moderatörlerim laf yedi. Sen bizim bir alakamız birisi adını bile bilmiyoruz. Kolyeni ya yazmışsındır. Tamamdır ben bir ilgileneyim demiştir. Adamın elli tane işi var, bin tane işi var. Kaynamış gitmiştir aradan. E şimdi, tamam Ömer Faruk demiş ki biz attık onu da. Kardeşim gö- o, olabiliyor. Göremediğim olabiliyor. O yüzden diyorum ki atmayın. Yapmayın, yollamayın. Yapıyorsanız destek amaçlı yapın bunu. Ama eğer trip atıp sinirlenecekseniz veya kızacaksanız yapmayın. Vallahi bu aralar bunları şu sistemleri falan, bitleri mitleri, e, hediyeleri her şeyi noktalandırmak gibi bir düşüncem var. Çünkü, çünkü artık yük geliyor bana şey konusunda. E, bu tarz saldırılar konusunda biraz sinirleniyorum. Ya, yıpranıyorum daha doğrusu. Benim olayla alakam yok. Ne aradın? Ha tamam şey yaparım. <clears throat> Ya ben ekibime laf söylettirmem arkadaşlar. Aslan gibi on numara çocuklar hepsi. Kimsenin hakkını hukkunu yiyecek adamlar değil. Tertemiz. Hiç ego kasmayan. Mis gibi adamlar. Zaten aksi adam benim çevremde duramıyor biliyorsunuz. Ee, ama laf eden olursa da hiçbir şekilde susmam. Patır patır da rencide ederim.
Banka A T M'sinden kartla para çekmemeli. Yani çekebilirler. Fakat ben kendi güvenliğim için, kendi güvenliğimden şahsen söylüyorum. Q R kodla para çekiyorum. Neden?
Maillerde de öyle var mesela. Şimdi mail spamı denilen bir şey var. Biri bir şey yapmak istiyor ve yollamak istiyor veya benim iletişime geçmek istiyor. iki yüz yetmiş tane mail atıyor. Ona bakan kişiler bizim moderatör ekibinden o maili engelliyor abi. Çünkü bu sağlıklı bir yaklaşım değil. Engelliyor adam. Çünkü orayı yok ediyor. Önemli mailler arada kaynıyor. Bir sürü ağzına sıçıyor oranın. Sonra o kişi gidiyor. Okuyacağım Mert, spam atmana gerek yok, gördüm. O kişi gidiyor. İşte bize böyle şeyler söylüyor. Bunların götü kalkmış diyor mesela. Ah ne kadar rahat şey ya. Ne kadar kolay bir insana laf atmak bu devirde. Ayrıyetten de evet maillerde bir önem sıralaması var. İşte bir yardıma ya abi bana grafik kartı yolla diyenle merhabalar bizim işte mahallemizde böyle bir insan var atıyorum hayvanlara zarar veriyor diye kendini yırtan insanla abi bana grafik kartı gönder diyen adamın arasında böyle iki buçuk daha fark var. Ama o bana grafik kartı yolla diyen kendini en önde ve mutlaka bana grafik kartı yollanmalı diye düşünüyorsa kusura bakmayın onun hastalığı benim değil yani.
Kartımı A T M'ye hiçbir türlü sokmuyorum. Bir kopyalama cihazı olursa bu ağa düşmüyorum, daha doğrusu oltaya düşmüyorum. Ayrıca bir mekanda oturduğunuzda hesabı öderken temassız olsa bile kartınızı kimseye teslim etmeyin. Hep yanında durun ve kart şifrenizi kimsenin göremeyeceği şekilde
Amacım ekibe laf atmak değil, sadece olay olarak sizle iletişime geçerek gerçekten ticari maddi iş yapmak aslında. Ben öyle bir demedim hatta. Tamam işte bak, yani bir derdim var, bizle bir ticari amaçlı iş yapmak istiyorsun dediğin o. Ama ulaşamamışsın. Ee, burada bana yazsan ekibe ulaşmaya çalışıyorum ama ulaşamıyorum. Farklı bir şey. Siz ne kibirli adamlarsınız demek bambaşka bir şey kardeşim. Sonra ben kötü oluyorum.
girin. Çünkü kart şifrenizi görmeleri demek veya kart resminizin çekilmesi demek bu paranın kısacası gideceği anlamına geliyordur. Çünkü apaçık sizin hatanız oluyor. Kart sahiplerinin hatası olmadan hiçbir işlem yapılamaz.
Meslek sahibi olabilecekken neden dolandırıcılık?
Aslında bir mesleğim var benim. Güzel de bir mesleğim var. Fakat uzaktan bakıldığında her şey normal gibi görünebilir. Benim e, aylık
Arkadaşlar ben gerekli cevap veriyorum. Siz yardırıp da böyle atmayın. Siz, size, size böyle bir yetki verilmiyor oğlum ya. Yetkiden kastım, yanlış anlamayın. Niye benim sop karşılıklı konuştuğum insana saldırıyorsunuz ki? Ya şu adam bu adamı R yapıyor falan demeniz kadar saçma bir şey yok. Bak ben şunu anlıyorum. Chat'te full screen'de izleyip böyle kafasını sallayan izleyen, izleyenlerle chatte sürekli yazı yazıp bir şeyleri coşturup şu da var. Bak <laughs> çok garip bir şey anlatacağım size. Şimdi chat trollüyor, tamam mı? Chat saçmalamaya başlıyor diyelim bir yerde. Sonra ben bir şey söylüyorum. Bir şey söylediğim an olay tam tersine dönüyor ya. Sonra üçüncü bir kısım geliyor. Diyor ki bak az önce şunu diyenler bunu demeye başladı. Hayır. Full screen'de izleyip de konuya dahil olmayan, yani bilinçli kitle yorum zaten yapmıyor. Sonra <laughs> bilinçsizce davranan, o olayla ilgili bilinçsizce davranan konuşunca bilinçliler olaya dahil oluyor. Lan ne diyorsunuz oğlum, saçma sapan konuşmayın lan. Sonra da burada bir tane toksik diyor ki adamın her dediğine eyvallah çekiyor. Ya analiz yapma yeteneği sıfır olan adamlar da giriyor orada devreye. Beynimiz yanıyor orada. Sonra oradan da biri çıkıyor. Elraen'in kitlesi mi tam? <laughs> Ya Allah'ım ya.
giderlerimle gelirlerim bir olmuyordu. O
Ya ben o kadar iyi analiz ediyorum ki her şeyi, inanın bana. Siz rahat olun. Ben her şeyin farkındayım. Farkında olmayanlar utansın. Ben her şeyin farkındayım. O kadar iyi analiz yeteneğim var ki bu konularda. Nickler bile hafızamda kalıyor böyle bazı şeyleri okurken. Bak diyorum bu yirmi beş tane bir isim var kafamda, zıp çıktı. Hık dedim mi küfrediyor. Ömer niye kibirli dedin? Ömer senin ben yapıyor. Oğlum ne diyorsunuz lan diyorum. O korkup susuyor, diğeri geliyor. Yaptığınız ayıp arkadaşlar. Ya bin bir türlü insan var burada. Bunu artık kabul edelim. Twitch'in ortamı böyle. Her yaş grubundan insan var.
Birinin yaptığı salaklık veya birinin yaptığı akıllılık e, onun kitlesinin ne olduğunu belli, belirlemez. Herkes için bunu söylüyorum yani. Bütün e, yayıncılar için söylüyorum.